Karan'ın sesi titrek ama yüreğinin derinliklerinden yükselen bir kararlılıkla yankılandı. Ceylan, sadece yanımda ol. Sana yemin ediyorum, artık seni asla üzmeyeceğim. Kalbini bir daha kırmayacağım. Ceylan gözlerinde biriken yaşlarla ona baktı. Kalbinin duvarlarını yıkmaya hazırdı. Çünkü yıllardır aradığı tek şey güven ve ait olma duygusuydu. İşte o an Karan elini ona uzattı. Elimi tut, sımsıkı tut. Seni asla bırakmayacağım. Güvenini bir daha yıkmayacağım. Ceylan tüm kırgınlıklarına ve yaralarına rağmen elini uzattı. Avuçlarını Karan'ın avuçlarına bıraktı. O an iki yürek bir kez daha tek nefes oldu. Artık geceler yalnızlığın karanlığıyla değil, birbirlerinin yanında uyumanın huzuruyla doluydu. Sabahlar kavga ve kırgınlıkla değil, gülüşlerle başlıyordu. Günler geçtikçe aşklarının gücünü yeniden keşfediyor. Her anı paylaşarak birbirlerine daha sıkı sarılıyorlardı. Fakat Ceylan'ın kalbinde Karan'dan sakladığı çok büyük bir sır vardı. Bir cana hayat veriyordu. Karan'ın çocuğunu taşıyordu. Bu haberi en güzel anda vermek için sabırla saklıyor. Gözlerinde parlayan mutluluğu içine gömüyordu. Ama kader onların mutluluğunu sınamak istercesine bu sırrı Ceylan'ın dudaklarından değil, başkalarının kulaklarına fısıldadı. Karan'ın annesi, Kudret ve sinsiliğiyle bilinen Sema, Ceylan'ın hamile olduğunu öğrendiler. Kudret, bu haberi kalbinin derinliklerinde karmaşık duygularla karşılarken, Sema için bu haber, içinde büyüyen kıskançlık, öfke ve takıntının karanlık bir oyuna dönüşmesi demekti. Sema, gece gündüz şeytani planlar kurmaya başladı. Ceylan'ın bebeğini elinden almak, anne olma hayalini kabusa çevirmek istiyordu. Üstelik bu uğursuz planı tek başına yapmıyordu. Yanında onun kadar karanlık ruhlu Emir vardı. İkisi birlikte Ceylan'ın kaderini karartmak için sessiz ama ölümcül adımlar atıyordu. Oysa Karan bütün kalbiyle aşkına sarılmış, geleceğe dair hayaller kuruyordu. Ceylan'ın kalbini onarmaya, annesi Kudret'in gönlünü kazanarak iki tarafı barıştırmaya çalışıyordu. Ne yazık ki hiçbir şeyden haberi yoktu. Sevgilisinin karnındaki bebeğin tehlikede olduğundan da, en yakınlarının çevirdiği bu ölümcül tuzaktan da, Sema'nın yüzündeki sahte tebessümler, Emir'in dostça görünen yaklaşımı aslında kanla yazılmış bir oyunun parçalarıydı. Onların planı işlerse Ceylan sadece aşkını değil, canından bir parçayı da kaybedecekti. Şimdi sorular Ceylan'ın kaderinde yankılanıyordu. Karan sevgisini, bebeğini ve hayatını bu karanlık tuzaktan koruyabilecek miydi? Ceylan'ın sakladığı sürpriz mutluluğa mı yoksa felakete mi dönüşecekti? Kudret kalbini yumuşatıp gelinini bağrına basabilecek miydi? Yoksa geçmişin gölgeleri onu da Sema'nın oyununa mı sürükleyecekti? Her şey görünmez iplerle örülmüş bir tuzak gibiydi. Karan ise sevgisinin büyüsüne kapılmış, gelecek hayallerini her gün Ceylan'la paylaşıyor. Bir gün ona kendi elleriyle kuracağı yuvalarını anlatıyordu. Annesi Kudret'in gönlünü kazanmak için küçük jestler yapıyor. Ama Kudret'in kalbinde hala bitmeyen bir savaş vardı.
Bu sırada Sema gece aynanın karşısında kendi kendine fısıldıyor. Ceylan bu eve anne olarak giremeyecek. O bebeği taşıyamayacak. Bu evde tek kadın ben olacağım diyordu. Gözleri öylesine kararmıştı ki artık sadece bir düşmanı yoktu. Kendi ruhuyla da savaş halindeydi. Ceylan ise hiçbir şeyden habersiz hamileliğinin ilk aylarını gizlice geçiriyor. Karan'a sürpriz hazırlığı yapıyordu. Bebeğin ilk kıyafetlerini kendi elleriyle dikiyor. Her dikişte kalbinden şu duayı geçiriyordu. Allah'ım, Karan'a bu haberi verirken yüzünde göreceğim mutluluk benim için dünyadaki en büyük armağan olsun. Ama kader onların sevincini geciktirmek istercesine engeller koyuyordu. Bir gün Ceylan merdivenlerden inerken Sema kasıtlı olarak önüne bir vazo devirdi. Ceylan düşmenin eşiğine geldi ama son anda tutundu. Kalbi yerinden çıkacak gibi çarptı. Bebeğini kaybetme korkusu gözlerinde bir anlığına alev aldı. Ama Karan'a belli etmedi. Onun hayalini mahvetmek istemiyordu. Sema'nın yüzünde beliren sahte endişe maskesi aslında içindeki sevinci gizlemeye çalışıyordu. Çünkü planının ilk adımı neredeyse başarıya ulaşmıştı. Emir perde arkasından gelişmeleri izliyor. Bir sonraki hamleyi tasarlıyordu. Fakat hiçbir şey tamamen onların kontrolünde değildi. Çünkü Karan'ın kalbi Ceylan'a karşı öylesine güçlü atıyordu ki geceleri onun uyuyan yüzüne bakarken ben seni her şeyden koruyacağım, kimse sana zarar veremeyecek diye kendi kendine söz veriyordu. Bu söz adeta evin duvarlarına siniyordu. Kudret'in kalbinde de fırtınalar kopuyordu. Bazen gece sessizce Ceylan'ın kapısının önünde duruyor. İçeriden gelen nefesleri dinliyordu. Belki de bu kız benim oğlumun tek gerçek mutluluğu diye düşünüyordu. Ama tam o sırada Sema'nın fısıltıları zihnini karanlığa gömüyordu. Her şey bir ip üzerinde dengede asılı kalmış gibiydi. Bir tarafta saf aşk, umut ve yeni bir hayatın başlangıcı. Diğer tarafta kıskançlığın, öfkenin ve ihanetin ölümcül oyunları ve zaman yaklaşıyordu. Çünkü Ceylan artık sırrını Karan'a açıklamaya karar vermişti. İçindeki heyecanla ona özel bir akşam hazırladı. Masayı kendi elleriyle süsledi. Kalbinin derinliklerinden çıkan kelimelerle bebeğin haberini vereceği anı bekliyordu. Fakat Sema ve Emir çoktan harekete geçmişti. Karanlık planlarının son aşamasına gelmişlerdi. O gece Karan'ın dudaklarına uzanan ilaçlı kadeh Ceylan'ın "Sen içme, bu gece sana sürprizimi açıklayacağım" sözleriyle kenara bırakıldı. Sema dişlerini sıktı. Planın ilk adımı boşa çıkmıştı ama Emir gözleriyle işaret verdi. O zaman bir kaza. Tam o sırada Kudret masanın yanına geldi. Ceylan'ın hazırladığı sofrayı görünce gözleri bir anlığına doldu. İçinde anne şefkatinin incecik bir sızıntısı belirdi. Ama Sema hızla yanına sokulup kulağına eğildi. Senin oğlun bu kızla evlenirse Bu evin düzeni alt üst olacak. Torunun bile senden koparılacak. Karan ise annesine dönüp ilk kez kararlı bir tonla, "Anne, ben Ceylansız nefes alamam. Onunla geleceğimi kuracağım. İster kabul et, ister etme ama bu karar değişmeyecek," dedi. Ceylan kutuyu Karan'a uzatırken Sema masanın arkasına gizlice bir kablo taktı. Avizenin bir anda masanın üzerine düşmesini planlamıştı. Emir elektrik düğmesine basmak için hazırda beklerken Karan minik patiyi gördü. Gözleri ışıkla doldu. "Sen hamile misin?" Ceylan başını salladı. Gözyaşları yanaklarından süzüldü. "Evet Karan, sen baba oluyorsun." Karan ayağa kalktı. Onu kollarına aldı. Sevinç çığlığı gibi bir kahkaha attı. Tam o anda Emir düğmeye bastı. Avize hızla masanın üzerine sarktı. Ama Kudret refleksle Ceylan'ın kolundan tutup geri çekti. Avize masaya çarpıp parçalandı. Şarap kadehleri yere düştü. Her şey bir anda kaosa döndü. Karan annesinin bu refleksi karşısında şok oldu. İlk kez Kudret'in gözlerinde Ceylan'a dair bir koruma belirtisi görmüştü. Sema ise öfkesinden titriyordu. Emir dudaklarını ısırdı. "Bir dahaki sefer," diye fısıldadı. Ama artık Karan şüphelenmeye başlamıştı. Bu kadar tesadüf çok fazlaydı. Evin içinde görünmez bir düşman dolaşıyordu. Bakışlarını Sema'nın üzerine çevirdiğinde onun yüzünde bir anlık telaş parıltısı gördü. Ama Sema hemen kendini toparladı. Ah zavallı Ceylan! Neredeyse büyük bir felaket yaşanıyordu. Karan kalbinin derinlerinde bu sözlerin sahte olduğunu biliyordu. Tek bildiği şey bundan sonra Ceylan'ı ve karnındaki bebeği gözünün önünden ayırmamak gerektiğiydi. Artık konakta hiçbir şey eskisi gibi değildi. Sema ve Emir planlarını daha acımasız hale getirirken Ceylan bebeğini koruma içgüdüsüyle her adımını daha temkinli atıyordu. Ama içten içe Sema'nın gözlerindeki karanlık gölgenin ona doğru yaklaştığını hissediyordu. Emir gece yarıları Sema ile gizli odalarda buluşuyor. Ceylan'ı bu evden atmak istiyorsak sadece bebeğine değil şerefine de saldırmalıyız. Karan'ın güvenini yıkmalıyız diyordu. Sema ise zehirli bir soğukkanlılıkla sahte kanıtlar hazırlayacağız. Ceylan'ın sadakatine gölge düşüreceğiz. Karan'ın aklını bulandıracağız diye karşılık veriyordu. Ve birkaç gün sonra konakta tuhaf olaylar başladı. Ceylan'ın odasında hiç görmediği takılar bulunuyor. Emir'in yazdığı sahte mektuplar gizlice yerleştiriliyordu. Hizmetliler arasında dedikodular yayılıyordu. Ceylan gizli biriyle buluşuyor. Karan her ne kadar kalbinin derininde Ceylan'a güvense de bu garip tesadüfler zihnini karıştırmaya başlamış. Gece uykularında huzursuzluğa dönüşmüştü. Bir akşam Sema gözyaşlarıyla Karan'ın yanına gelip ben sana söylemek istemezdim ama kardeşim Emir bana anlattı. Ceylan ona yakınlık gösteriyor. Bu evde senin arkanı dönmenle başka oyunlar oynuyor dedi. Karan öfkeyle ayağa kalktı.
Ama bir an durdu. Kalbine Ceylan'ın gözleri geldi. Hayır, o bana bunu yapmaz diye düşündü. Ama şüphe tohumu çoktan ekilmişti. Kudret de bu dedikoduları duyunca kalbi ikiye bölünmüş gibi hissetti. Ceylan ise bütün bu oyunlardan habersiz bebeği için hazırlık yapıyor. Küçük kıyafetler dikiyor. Karan'a masum gülüşler sunuyordu. Ama bir gün odasında Emir'in yazdığı o sahte mektuplardan birini bulunca kalbi şokla duracak gibi oldu. Çünkü bunu onun bırakmadığını biliyordu. Ama Karan'ın gözlerine bakınca bunun yanlış anlaşılmaya yol açacağını hissediyordu. Sema fırsatı kaçırmadı. Yüksek sesle bağırdı. Karan buraya gel. Bak Karan odasında ne buldum. Karan içeri girdiğinde Ceylan'ın ellerinde sıkıca tuttuğu kağıdı gördü. Ceylan panikle açıklamaya çalıştı. Karan bu bana ait değil. Ben bunu bulduğum anda yok etmek istedim. Ama Sema sahte masumiyetle. Ah zavallı Karan. Görmek istemezdim. Ama kardeşim haklıymış. Ceylan seni kandırıyor dedi. O an odanın içinde sessizlik ağır bir gölge gibi çöktü. Karan'ın gözlerinde öfke ve şüphe birlikte yanıyordu. Ama kalbinin derininde hala Ceylan'a inancı vardı. Ceylan'ın gözlerinden yaşlar süzülürken fısıldadı. Karan bana güven. Ne olursa olsun ben sadece seninim. Kalbimde, bedenimde, ruhumda senin. Bu sözler Karan'ın içindeki şüpheyi bir anlığına dağıtsa da Sema ve Emir'in planı yavaş yavaş etkisini göstermeye başlamıştı. Çünkü artık sadece Ceylan'ın bedeni değil, onun şerefi, sadakati ve annelik hayalleri